Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie neydi baba? Barbie?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir Barbie oyuncağı aldık. Ama kendimize hediye paketi yaptık. Size sürpriz olsun diye. Şimdi açacağız. Bakalım neymiş. Yeni bir Barbie ama nasıl bir Barbie gerçekten hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyoruz arkadaşlar.
Evet, çok uzun zamandır videoda çekmiyorduk. Yaklaşık iki hafta oldu.
Evet.
Bayağı ara verdik. Arkadaşlarla bir özleştik. Bu videoyla tekrardan bomba gibi geri dönüyoruz.
Yani derken hasta falan.
Evet, hastalıklar falan oldu arkadaşlar. Elif biraz rahatsızdı. Hadi bakalım açalım o zaman. Elif şu pembe hediye paketli, mavi kurdeleli, içinde Barbie'nin bir oyuncağı olan hediye paketini açalım.
Önce isterseniz kurdeleyi çıkartalım.
Çıkar kurdeleyi, sonra lazım olur, koy kenara.
Evet, kurdelenin bir yeri büyüdü, bir yeri büyüdü.
Süpersin.
Açıyorum.
Aç bakalım. Bir şey Barbie'ydi ama gerçekten hatırlamıyorum arkadaşlar adını.
Barbie görünmeye başladı.
Hah, Barbie Extra. Şimdi oldu. Arkadaşlar bu Barbie Extra. Biliyorsunuz bizim kanalımızda bir sürü Barbie videosu var. Ancak bu bebek yeni çıkmış. Biz de görür görmez almak istedik.
Hemen alıverdik arkadaşlar.
Evet.
Ben size içerik tanıtabilirim diye.
Kendisi özel bir bebek. Kutu açıldı. Kutuyu açmadan bir arkasına bakalım mı önce? Sonra açarız. Ben de şuradan bir yardım edeyim.
Bebek.
Yardım ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Baba bunu almayı unutmuşsun. Bu da çöp.
Tamam, onu da atarız çöpe. Bu Barbie Extra.
Koyuyorum.
İçerisinde bir Barbie var. Kolları bacakları kıvrılıyor ama biraz küçük. Chelsea boyunda. Sonrasında şöyle kapanabilen, aslında valize de benzeyen bir mekanizması var. Bakalım kutunun içinden daha detaylar neler çıkacak. Böyle küçük köpeciklerinizi şlup suya kaydırıyorsunuz. Açalım bakalım. Beğenecek misiniz?
Ben açarım.
Biz alırken çok beğendik.
Nereden açılıyor bu?
Hadi bir dene bakalım nerede açacağız. Bakın Weekend Mode ve Extra. Topladığınızda şu şekilde oluyor.
Bunu yırtabilir miyiz?
Ben şuradan bence şöyle çekebilirsin. Şuradan şöyle çekersen herhalde ilk kısmı halletmiş olursun.
Ben alırım.
Şuradan bir aç bakalım. Ben açamadım. Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ya bu arada benden kanalında onu da söyleyelim yine de.
Barbie'lerimizin içerisine bakalım.
Açamadım ben de.
Ben o zaman hemen devreye giriyorum. Elif açamadı arkadaşlar.
Çünkü
Açıyoruz ve açtık.
ben alırım baba.
Şimdi şöyle buradan siz çekin, ben kutuyu tutayım. Çek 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 ve çıktı. İşte arkadaşlar. Bir kısmını hallettik ama sanırım daha halletmemiz gereken işler var. Bir yönünü gösterebilir misin bize?
İyi de cırt cırtlı bant var.
İşte arkadaşlar. Kutu böyle. Hepsi gördüğünüz gibi birbirine cırt cırt cırtlarla bağlı. Şimdi bir cırt cırtı keselim.
Cırt cırtlar değil, cırt cırtlı bant.
Ay, kesilmiyordu bu makasla.
Ben veririm, ben silirim.
Şöyle yapalım mı? Önce şunu bir alalım.
Ver bakalım.
Arkadaşlar.
Ben alırım baba sen.
Burada bakın aksesuarları var. Bir aksesuarlarını aç bakalım neler çıkacak.
Şunları
Görelim, çok merak ediyorum onları ben. İşte bebeğimiz burada. Çok güzel pembe saçlı bir bebek.
yere.
Kolları bacakları kıvrılıyor.
Fotoğraf makinesi pembiş pembiş.
Çok güzel. Bakayım. Arkadaşlar bakın. Fotoğraf makinesi.
Bir tane disko topu çıktı.
Disko topu mu?
Var mı orada?
Bilmiyorum. Disko topu göremedim ben. O köpeklerin topu olmasın? Belki de disko topudur. Çünkü bir parti bölgesi de var. Şimdi birazdan göreceğiz.
Bak zaten böyle böyle koyduğumda sarı şeyler yansıyor. Görmüyor musun?
Evet gördüm kızım. Arkadaşlar ben de şuradan birazını açayım.
Bir tane gözlük çıktı kalpli pembiş tatlış tatlış.
Bakabilir miyim? Bakın arkadaşlar.
Baba yere galiba disko topu düştü.
Şu havalı gözlüğe bakın. Bakın çok yakışmadı mı? Evet çok yakıştı.
Baba yere.
Evet bu da disko topu Elif'in dediği. Gerçekten disko topuna benziyor.
Bu da korumalık.
Barbie Extra yazısı o da.
Ama korumalık işte.
Bakalım bakalım. Neler olacak neler.
Ben
Açalım şunu da. Süper.
Baba bunu ben hiç anlamadım.
Sanırım artık bu çıkmaya hazır.
Baba bunu ben hiç anlamadım.
Şimdi montajını yapınca anlayacaksın. Bebeğimizi de şöyle kurtaralım arkadaşlar.
Baba bu ne? Ben hiç anlamadım.
Peki sen buradaki köpecikleri gördün mü? Bir siyah bir pembe köpecik var.
Gördüm.
Bakın. Çok güzeller.
Ben bunu hiç anlamadım arkadaşlar. Gitar galiba.
Çok güzeller. Hemen onları kurtarayım oradan.
Bence de kurtar.
Arkadaşlar köpecikleri kurtarıyorum.
Kaydırak çıktı o kesin.
Evet bir kaydırak çıktı.
Kaydırak.
Doğru.
Tarak ve ayna çıktı.
Köpecikler hazır.
Tarak ve ayna çıktı.
Bakın. Al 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 al. Bir siyah.
Baba tarak ve ayna çıktı.
Tamam babacığım. Al köpeklerini gönderiyorum sana.
Tamam gönder bakalım.
Arkadaşlar.
Köpeklere deniz yatağı çıktı.
Çok güzel bir. Ha, flamingo gibi. Hayır, unicorn. Bakın. Unicornlu bir havuz oyuncağı.
Bakın bir de şezlong.
Buna bayılacaksınız. Bir de şezlong. Bir değil. Düzeltiyorum. İki şezlong. Arkadaşlar bir sürü aksesuar var gerçekten.
Baba bunu hiç açamadım galiba köpeklerin kaka yapması için.
Şimdi şu bebeğimizi kurtaralım. Bence o makyaj şeyinin, e, makyaj aynasının parçası.
Bence de.
Yani ben şu an öyle bir yorum yaptım.
Aa evet doğru söyledim. Baba bak bir de tarak çıktı. Benimki de bitti.
Tarak mı çıktı?
Evet.
Sen bütün aksesuarları çıkardın sanırım.
Hı hı.
Arkadaşlar çok güzel aksesuarlar çıktı gerçekten içinden. Ve bebeğimiz çok farklı. Küçücük Chelsea'lere benziyor. Ama
Barbie.
Yani Chelsea de Barbie'nin bebeği zaten biliyorsun kızım.
Evet, hatta kızı diyelim.
Barbie'nin kızı. Evet, Barbie'nin kızının adı Chelsea.
Baba şunu çöplerin yanına koyabilir misin?
Şimdi sana yardımcı olacağım.
Ben.
Arkadaşlar çok güzel bir bebek geliyor.
Ver, ben bu sandığı açmak istiyorum çok. O yüzden verebilir misin acaba baba?
Bu makas da biraz zor olacak kızım. Birazcık beni beklersen sana bu konuda destek olabilirim. Bebeğimiz çünkü çıkmak üzere. Kendisine. Evet arkadaşlar.
Ne güzel saçı var. Baba bir versene.
Arkadaşlar bebeği kurtardık. Bakın kıyafetleri ne kadar güzel.
Oy, çok tatlı.
Şimdi şurada geri kalan şeyleri kurtaralım.
O sandıklı şeyi ben açabilir miyim acaba?
Tabii ki ama bunları kesmemiz gerektiği için ben yardım edeyim. Şöyle şunu koparabilirsem. Al sen de şimdi çekebilirsin.
Ne?
Şunu da bir keselim.
Bunu mu?
Süper. Şurada da bir tane son kaldı. Onu da kestik mi?
Bu var.
Arkadaşlar sanırım <laughs> bu zorlu görevi başardık. Bakın boş kutu. Kutu çok güzelmiş ama. Bunu bir aktivitede değerlendirebiliriz. Bakın arkadaşlar. İçi falan mor. Çok güzel. Bunu saklıyorum kutuyu. Belki onunla bir, bir şeyler yaparız.
Baba buna bir şey olmuş galiba.
Ben şimdi onunla ilgileneceğim. Makasla da işimiz bitti.
Bitmedi bunu. Kopar.
Bakabilir miyim ben? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu buraya takılmış.
Ne gitti?
O zaman bunu da keselim. Bunu da keselim.
Baba böyle valiz gibi bir şey çıktı, valiz.
Kesiyoruz. Bunu da kestik ve kurtardık. Arkadaşlar bakın. Burada bir çekmecesi var.
Aa baba bundan valizmiş bu bak.
Evet.
Böyle götürebiliyorsun.
Peki bu nedir?
Baba bakar mısın?
İşte bu da havuzu.
Baba bak.
Baktım. Süper.
Valiz gibi çıktı bu.
Arkadaşlar böyle oluyor. Şunu da açıyorsunuz. Ve disco burada.
Ben de size bir şey keşfettireceğim. Bir bakın.
Bakıyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü? Çekçekli valiz gibi oluyor. Bakabilir miyim? Biraz inceleyebilir miyiz? Şurada bir mekanizması var. Ne olduğunu birazdan bakacağız. Bulut havaya uçuyor. Gördüğünüz gibi. İçini de açalım. İçi de arkadaşlar. Aa evet, disco burasıymış. Pardon. Disco burasıymış arkadaşlar. Şimdi onu da şuraya takalım. Şuradaki kalpli yerlerden montajlayabiliriz. İşte böyle.
Bunun montajı çok az sürdü değil mi baba?
Çok güzel olmadı mı kızım?
Oldu sanki tatile gidiyoruz, her şeyi.
Evet. Evet. Şurayı açıyoruz.
Ve yemek alanı.
Ne yapıyoruz oraya?
Yemek.
Şu kaydırağı takıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kaydırağın burada bir yeri var. İşte havuza. Havuza kaymak için yerimiz hazır.
Baba bunu nereye takarız ki?
Şimdi onlara bakacağız nereye taktığımıza. Ha, senin dediğin gibiymiş o. Nereye biliyor musun? Şurasının bariyeri. Oraya takabilirsin onu.
Bariyer değil, korumalık.
İşte bariyerle korumalık aynı şeydir.
Arkadaşlar bu top bu arada tenis topuymuş. Disko topu dedik ama tenis topuymuş. Hadi kurmaya başlayalım mı?
Ben yaptım bile.
Yaptım bile. Şu şeyleri ben kurayım.
Onu ben kursaydım acaba?
Barbie'nin aynası. Şu havalı Barbie'nin gözlüklerini taktın mı peki?
Yok.
Bence gözlüklerini tak, çok havalı duruyor. Arkadaşlar bakın. Şu da makyaj aynası.
Baba, düşünsene bunun gerçek olduğunu, herkese şarkı söylediğini.
Ve şöyle güzel bir aynamız, şey tarağımız var. Aynalı. Ve de deniz topumuz var. Şimdi şuna bir bakalım. Oy, kaydırak çıktı.
Aynayı bana ver. Ben takacaktım.
Gerçekten çok güzel. Çok güzel ama ben çok sevdim bu oyuncağı.
Ben de ben de aynayı takmak istiyordum.
Tamam. Arkadaşlar havuz oyuncağımızı havuzun içine koyalım.
Bak burayı şöyle yapabiliriz.
Buna isterseniz su da doldurabilirsiniz oynarken. O yüzden çok havalı bir oyuncak.
Doldursak. Acaba doldursak mı?
Su doldursak bence birazcık şimdi şey olabilir.
Ne?
Ee, annemiz bizi birazcık suyla oynadığımız için uyarabilir. Arkadaşlar şurayı da göstereyim size bakın.
Baba.
Şurası da açılıyor. Gördüğünüz gibi.
Baba.
Şurası da çekmece. Efendim babacığım. Şurası da çekmece. Eşyaları buralara dolduruyorsunuz. Görebilir miyim şu havalı gözlükleri? Görebilir miyiz? Arkadaşlar bakın çok havalı değil mi? Şezlongların yerini peki biliyor musun? Ben biliyorum. Birisi buraya şezlongları yerleştir. Birisi balkona. Şöyle. İşte burada. Diğeri de şunun içerisine.
Neden buraya koymuşlar ki?
Böyle bir tasarım yapmışlar.
Wow.
Çok güzel değil mi havuz oyuncakları da?
Güzel bence.
Bence de çok güzel. Son olarak şu aksesuarını da şuraya koyuyorsunuz.
Burası da disko şeyi.
Bakın arkadaşlar onu da takalım. Takalım. Şöyle. Çok havalı olmadı mı?
Havalı oldu bence de.
Bence de çok havalı oldu.
Dur ben aşağıdan
Şurası da, şurasını arkadaşlar göstereyim bakın. Şuraya şöyle eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Şuradaki askılıklara. Ne var? Bizim bir tarağımız vardı. Çünkü Barbie'miz çok süslü. Bir de küçük tarak var.
Baba.
Nerede küçük tarak?
Nerede?
Küçük bir tarak vardı. Oralarda bir yerde bir bak.
Gezmeye gittik galiba, gezmeye.
Arkadaşlar kolları ayakları kıvrılıyor Barbie'mizin. Gördüğünüz gibi çok havalı bir Barbie.
Baba istersen sana oradan Ben bir tane Barbie getireyim, videonun sonuna yaklaşık oynarız.
Şunu bir oturtturayım ben.
Baba, ben sana bir Barbie getireyim mi?
Arkadaşlar görsün.
Chelsea.
Bu Barbie ile olmaz zaten. Chelsea ile olur. Arkadaşlar çok havalı olmadı mı?
Chelsea getireyim mi sana?
Ay düştü.
Sana Chelsea getireyim mi?
Keşke düşmeseydin. Havalı Barbie. Evet, videodan sonra güzel güzel bir oyun oynayabiliriz.
Ne?
Oyuncağımızın tüm özelliklerini gösterelim arkadaşlara.
Bence arkadaşlar görene kadar birazcık biz oynayalım mı?
Arkadaşlar Barbie'miz oturmamak için direniyor.
Deneme.
O zaman şöyle havada dursun Barbie.
Hiç
Nereye koysak Barbie'yi bilemedim.
denemek
Peki böyle durur mu?
bitmez.
Böyle durmaz. Bu Barbie'yi nasıl durduracağız acaba?
Baba, fotoğraf makinesi nereye gitti?
Fotoğraf makinesini ne yaptın? Kayıp mı ettin yoksa?
Buraya koydum.
Çekmeceye mi koydun? Süper.
Ay, çekmeceden çıkıyorlar ya.
Arkadaşlar çok güzel değil mi Barbie Extra oyuncağımız?
Bence çok ama çok ama çok ama çok ama çok güzel.
Şundan eminim ki Elif bununla çok oynayacak. Ha, siz de beğendiyseniz hemen bir tane oyuncak, en yakın oyuncakçıya gidip alabilirsiniz değil mi kızım?
Evet, biz Canda'ya gidip aldık. Buradaki çok yakındı çünkü.
Evet, biz Can'da oyuncaktan aldık Bursa'da.
Hatta yakın mı uzak mı orta mesafedeydi. O yüzden biz de
<laughs> Evet, <laughs> orta mesafeli bir yerdeydi. Doğru söyledin. İşte arkadaşlar oyuncağımız böyle. Buraya su doldurabiliriz. Oyuncaklarımız yüzsün diye. Bebeğimizin gördüğünüz gibi şezlongları falan her şey var.
ben.
Şöyle ben onu oturtturayım, keyif yapsın.
Arkadaşlar bakın, köpecik yaramaz bir köpecik. Bakın ne yapıyor şimdi. Brom.
Oy, suya atlıyor köpecik. Çok eğlenmek istemiş köpecik.
<laughs>
Evet. Köpecik de suya atlıyor. Şunu da buraya koyayım. Başka aksesuarlarımız yok değil mi? Hepsini galiba gösterdik arkadaşlara.
Evet.
Evet, gösterdik.
Bir tek tarağımız kayboldu herhalde.
Evet arkadaşlar. Bakın oyuncağımıza son kez böyle bir bakalım. Hep beraber. Elif zaten şu an eğlenerek oynamaya başladı bile. İki tane güzel köpeciği var. Eğer birazdan oynarsak ben siyah köpek olmak istiyorum.
Tamam, ben de bunu olmak istiyordum.
Tamam, süper o zaman.
Bir de sahipleri.
Tamam. Benim siyah köpeğim simliydi galiba. Bakabilir miyim? Bakın arkadaşlar siyah köpeğime.
Benimki de simli ama benimki daha şeffaf olduğu için gözükmüyor.
Simli. Bakın. Simli simli. Çok güzeller.
Bir de benimkisi de ışıkta böyle parlamaya başlıyor.
Evet. Beğendin mi oyuncağını?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Arkadaşlar çok fazla oyun oynayacağız bununla. Şimdiden size bunu bildirmek isterim.
Evet.
Evet. O zaman arkadaşlar kocaman bir öpücükle veda edelim. Biz oyuncağımızla birazcık oyun oynayalım baba kız. Ne dersin?
İyi bir fikir. Yanıma gelirsin çünkü ben kendime doğru çevireceğim oyuncağı.
Tamam. Tamam.
Dur bir dakika, tarağı buldum.
Arkadaşlar. Buldun mu? İşte aha, onu göstermek istedim. Ver. Arkadaşlar bir tarak daha var. Bu ne biliyor musunuz? Köpeklerin tarağı. Köpekleri tarar mısın?
Benim köpeğim de tarağımı lütfen.
Bak senin köpeğin ne yapacak şimdi benim
Ne yapıyor? Ha, köpekler birbirinin saçını tarıyor. Bunu ilk defa gördüm arkadaşlar.
köpeğim. <laughs> Benim köpekler işte.
Gerçekten bunu ilk defa gördüm.
Taramaya seven bir köpek. O yüzden hep yüzünü mutlu tutuyor.
Zaten yüzü çok mutlu.
Bunun normal.
Evet.
Orta seviyede diyelim.
Evet, çok eğleniyorlar. Gerçekten çok eğleniyorlar. Arkadaşlar sizi çok öpüyoruz. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın.
Bakın benim köpeciğim sizi buradan izliyor.
Evet köpek. Aa, onu göstermedik. Bir saniye. Arkadaşlar en başta göstermiştim ama tekrar göstereyim. Bakın köpeciklerin burası asansöre.
Asansör.
Buradan köpecikler böyle yukarı çıkabiliyorlar. Bulutla gibi. Gerçekten bulut şeklinde yapmışlar.
Evet.
Çok güzel bir oyuncak.
Ama gerçekte yok öyle bir şey.
Evet. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.